Günaydın.
Günaydın.
Başın nasıl? Ağrı kesici falan ister misin?
Evet.
Bir şeyler ye ondan sonra. Neyi sevdiğini bilmediğim için her şeyden söyledim. Aslında yumurtayı nasıl yediğini bile bilmiyorum.
Hiç fark etmez.
Ben de kayısı severim. Yavaş yavaş tanıyacağız birbirimizi. Yavaş yavaş.
Ben çok mu sarhoştum? Yani neler olduğunu hatırlamayacak kadar değil herhalde.
Gerçekten hatırlamıyor musun? <laughs> Hatırlanacak hiçbir şey olmadı.
Pis.
Seni odaya kucağımda getirdim. Üstünle başınla yatağa yatırdım. Ben oturdum biraz.
Hı?
Sonra üstündekilerden rahatsız oldun, çıkarmaya çalıştın. Ben de sana yardım ettim.
Özür dilerim.
Dileme. Çok keyifliydin dün gece.
Bundan sonra bütün geceler bizim. İyisin değil mi?
İyiyim. Hadi toparlan da bir şeyler yiyelim. Biraz önce damadın sekreteri aradı. Dün gece evi boşaltmışlar.
Ya. Harika. Hemen bugün taşınalım o zaman.
Nasıl istersen.
Bu gece kendi evimizde kalalım.
Ben yine de önden gideyim. Bakayım her şey yolunda mı?
Eve zarar vermişler mi? Bak evet.
Hayır hayır, ondan değil. Bir şey unuturlar, tekrar gelirler. Emin olayım.
Kapının kilidini de değiştir artık. Bunların ne yapacağı belli olmaz. Bir duş alıp hemen geliyorum. Beni de benim eve bırakırsın, eşyaları toparlarım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.